Sevgili dostlar merhaba. Gümüşhane'den herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bugün sizlere bahsetmek istediğim bir konu var. Neden bunu bahsedeceğimi de söylemek istiyorum. Çünkü baktım, gördüm, konuştuğum insanlardan anladım ki e, ittifak sistemiyle ilgili vatandaşımızın, hemşerilerimizin, insanlarımızın, hatta siyaseten aktif olarak görev yapanlar veya siyasi faaliyetlerle ilgisi olan insanların dahil bilgilerinin yetersiz olduğunu, yanlış olduğunu gördüm. Bunun açıklanması ve kamuoyumuzun, siz değerli hemşerilerimizin, insanlarımızın bilgilendirilmesi gerektiğini düşündüğüm için bu videoyu çekmek ve sizlerle paylaşmanın doğru olacağına kanaat getirdim. Şimdi sevgili dostlar, ittifak sistemi bilinmemesi normal. Çünkü bizim için aslında çok yeni bir sistem. bin dokuz yüz kırk altıda çok partili sisteme geçtiğimiz günden beri alışık olmadığımız bir seçim sistemi ittifaklar. Şimdiye kadar ne olurdu? Her parti seçimlere kendi logosuyla, kendi adaylarıyla ayrı ayrı girerdi. Partilerin aldığı oylar sayılırdı. Ülke barajını aştıysa parti, işte aldığı oy oranında ne kadar milletvekili falan çıkaracağı ortaya gelirdi, belli olurdu, resmileşirdi. Tabii e, halk tarafından Cumhurbaşkanı'nın seçim sisteminin, yani seçilmesi konusunun e, gelmesiyle beraber e, ikinci bir olay daha çıktı. Cumhurbaşkanı seçimi de e, yine seçim pusulalarında e, yer alma hususu ne zaman ilk defa meydana geldi? E, milletvekili ve Cumhurbaşkanı seçiminin bir arada yapıldığı iki bin on sekiz seçimleri. Şimdi iki bin on sekiz seçimlerinde nasıl oy kullanmıştık? Hatırlayalım. Oy pusulaları vardı. Pusulalarda e, ana çatı olarak ittifaklar vardı. Yani e, bir millet ittifakı vardı. E, onun dışında e, H D P ayrı, M H P ayrı, AK Parti ayrı şeklinde girmişti. E, bir de bu partilerin e, çatı olarak Cumhurbaşkanı adayları vardı. Yani biz ittifakla girilen seçimde, önümüzde yapılacak ilk genel seçimde iki konuda oy kullanacağız. Bir Cumhurbaşkanı seçimi, bir de milletvekili seçimi. İkisi aynı anda yapılıyor. Tek zarfla bu konu seçim işlemi gerçekleştirilmiş oluyor.
Şimdi Cumhurbaşkanı adayları ittifaklarda ayrı ayrı mı çıkarılır, ortak aday mı çıkarılır? Bu konu tabii henüz netleşmiş değil. Görüşülüyor, tartışılıyor. En iyisinin nasıl olacağına karar verilmeye çalışılıyor. Yani ayrı da çıksa, tek aday da çıksa bir vatandaşımız seçim kabinine girdiği zaman bir milletvekili seçimi için desteklediği, istediği partiye, bir de kimi Cumhurbaşkanı görmek istiyorsa ona evet oyuyla onay, destek vermiş oluyor. Seçimlerde yani eğer Cumhurbaşkanlığı konusunda farklı adaylar varsa ve hiçbir aday ilk turda yüzde elli artı biri sağlayamadıysa Cumhurbaşkanlığı seçimi için on beş gün sonra tekrar yeniden seçim yapılıyor. Ama milletvekili seçimi ilk turda tamamlanmış oluyor. İttifaklarla neden ittifaklar konusu biraz zorunlu oluyor? Mevcut Türkiye'deki baraj sisteminin yüzde on olması, bazı partilerin barajı geçmekte sıkıntı duymaları nedeniyle bir arada hareket etmeleri ve belli zeminde bir araya gelmeleri sonucu oluşmuş durumda. Peki bu ittifak, Cumhurbaşkanlığı konusunu söyledik. Onun dışında milletvekili konusunda nasıl işliyor derseniz burada en çok bilinmezliğin olduğunu tespit ettik. Şöyle ki e, konuştuğumuz insanların bir önemli bölümü işte bir arada hareket edelim, ortak aday çıkaralım, e, güçlüden yana olalım, işte tek tek e, aday belirleyelim gibi e, sözler söyleyince anladım ki konuda bir bilgi eksikliği var. Öncelikle şunun adını çizelim. Altını çizelim. altı tane, beş tane, dört tane fark etmiyor ki iki bin on sekiz seçimlerinde biliyorsunuz Millet İttifakı resmi olarak üç parti, çünkü Demokrat Parti, İYİ Parti çatısı altında girmişti seçime. Ee, yani dört parti ama üç parti logolu, üç parti sütunlu bir oy pusulası, bir de onun e, içerisine aldığı Millet İttifakı e, çerçevesinde seçime girdi. Ne oldu? Her üç parti de ikişer tane milletvekili adayı çıkardı. E, bu ikişer milletvekili adayının e, gösterildiği seçim pusulalarında partisine, yani hangi partiyi destekliyorsa insanlar oy verdi. Sonuçlar toplandı. Millet İttifakı'nın toplam oy sayısı çıktı. O zaman iki bin on sekizde Gümüşhane'de Millet İttifakı'nın toplam oyu on yedi bin civarında olduğu için kırk dört bin civarı oy AK Parti aldığı için, yani iki milletvekilini de M H P'de on altı bin civarında oy aldığı için her iki milletvekilini de AK Parti kazanmış oldu. Yani eğer Millet İttifakı'nı oluşturan partiler Bu AK Parti'nin almış olduğu kırk dört kırk beş bin civarındaki oyun yarısından bir fazla almış olsaydı o zaman bir milletvekilini Millet İttifakı, bir milletvekilini AK Parti çıkarmış olacaktı. Yani önümüzdeki seçimler de aynı şekilde geçecek. Tabii ittifakta kaç parti olacak, Millet İttifakı'nı oluşturan e, parti sayısı ne olacak onu tam bilemiyoruz. Ama şu ana kadar aldığımız izlenimler, gördüğümüz e, yani gelişmeler bize gösteriyor ki iki bin on sekize göre daha da ittifak genişleyerek e, ilerleyecek. Yani muhtemelen beş belki altı partiyle e, ittifak yapmamız söz konusu. Yeni kurulan iki partilerimiz var. İki partimiz var biliyorsunuz. Gelecek Partisi, Deva Partisi. Şu ana kadar olumlu bir yolda, trendde yürüyoruz. Gidip yani yakın istişare işbirlikleri var. Ama tabii bu resmi olarak ittifaka dönüşüp dönüşmeyeceğini onu zaman gösterecek. Eğer dönüşürse, yani örnek tabii farazi bir şey anlatıyorum. Diyelim ki altı partili bir ittifak oluştu. Hangi partiler sayalım? Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Demokrat Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi. Örneğin bu altı parti ittifak e, içerisinde seçime girmeye karar verdiyse bu altı parti hepsi ayrı ayrı ikişer tane milletvekili adayı çıkaracak. Yani her partinin iki adet milletvekili adayı oluyor Gümüşhane için. Gümüşhane'nin iki milletvekili olduğu için o özelde anlatmaya, somutlaştırmaya çalışıyorum. Demek ki ikişer milletvekilinden on iki aday belirliyor altı parti. Bunu seçim listeleri olarak yayınlıyor. Sandığa giden insanlarımız, hemşerilerimiz, yine ittifakımızdan örnek veriyorum. Bu altı partiden hangi partiyi destekliyorsa, hangi partinin e, sempatizanıysa, hangi partinin taraftarıysa veya hangi adayı e, destekliyor veya işte e, onaylıyorsa oraya oy veriyor. Evet mührünü oraya vuruyor, o partinin logosuna. O partinin adayları da orada, isimleri de yazılı. Veya aynı zamanda bir de Cumhurbaşkanı adayına oy veriyor. Cumhurbaşkanlığını bir kenara demin koyduk, milletvekiline dönüş, dönüyorum. Şimdi milletvekili seçimi için demek ki vatandaş gidiyor, ittifak oluşturan partilerden herhangi bir tanesine oy veriyor. Seçim sonuçları, sandıklar kapandı, sayım başladı. Bütün partilerin aldığı oylar sayılıyor. Önce ne kadar oy aldı? Sonra İttifak oluşturulduysa, ittifak halinde seçime gidildiyse ittifakı oluşturan partilerin toplam oyu hesaplanıyor. Yani diyelim yine altı örneğinden giderek söylüyorum. altı parti var. altı partinin aldığı oylar toplanıyor. iki bin on sekiz seçim sonuçlarına göre, e, o tabi seçmen sayısına göre o rakamları e, değerlendirerek şöyle bir hesap yapmak mümkün. İşte kırk beş bin oy aldıysa AK Parti, bunun yarısı yirmi iki bin beş yüz. Demek ki yirmi iki bin beş yüz bir oyu eğer bu altı parti e, aşarsa sonuç şöyle oluyor. AK Parti veya hangi parti birinci ise bir milletvekili, bir milletvekilinde Millet İttifakı çıkarmış oluyor. Yani birinci çıkan partinin aldığı oyun yarısından en az bir fazla e, almak koşuluyla. Bu mümkün mü? Çok mümkün. Çünkü son e, kamuoyu yoklamaları, e, sokak her şey gösteriyor ki iktidar artık eski gücünde değil. Ciddi oy kaybı var. yüzde yirmilere yakın oy kaybı söz konusu Türkiye genelinde. Gümüşhanemizde de ciddi oy kaybı var. Ben bunu sokaktan görüyorum. Ha bu oy kaybı ne kadar oranda olur bilemem ama iki bin on sekizdeki aldıkları oyu alamayacaklarını biliyoruz. Peki farklılık ne? Millet İttifakı'nı oluşturan partiler e, güç kazanıyor, oylarını artırıyor. Bir de iki yeni parti katıldı e, Türkiye siyasi gündemine, e, platformuna, sahnesine. Gelecek Partisi, Deva Partisi. Onların da sempatizanları var, destekleyenleri var. E, onları beğenen, onaylayan kitle var. Sonuçta bunların da alacakları oyları hesap ederseniz altı partinin yirmi iki bin beş yüzün üzerinde oy alması çok mümkün ki ben bunun otuz binleri bile bulacağını, hatta daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Bu şu demek, ittifak oluşturan partiler, yani Millet İttifakı'nın önümüzde yapılacak ilk seçimde ne zaman yapılırsa yapılsın bir milletvekilini çıkarması garanti. Tabii gönlümüz istiyor ki iki milletvekili birden olsun. Şimdi peki bu çıkacak milletvekili, yani ittifakın, Millet İttifakı'nın kazandığı milletvekili hangi partiden seçilmiş sayılacak? Bu da şöyle. Toplum, toplu olarak Millet İttifakı'nın aldığı oyların e, hesabıyla milletvekili kazanıldığı e, sırada o ittifak oluşturan partilerin içinde hangisi diğer partilerden bir oy bile fazla almış olursa milletvekili o partiden seçilmiş sayılıyor. Yani resmi olarak o kazanmış oluyor. Yani bu ne demek? Altı partinin toplam oyu milletvekiline yetiyorsa o altı partinin içinde en fazla oyu alan hangi parti ise milletvekili o partiden çıkmış oluyor. Bu neyi e, sağlıyor bize? Birkaç şey sağlıyor. Bir, geçmiş dönemdeki takıntılarımıza, evhamlarımıza gerek yok. Bir kere seçime katılımı artırıyor. Niye? İnsanlar ya benim e, e, ver, e, oy vereceğim parti kazanamaz, ben boşuna sandığa gitmeyeyim diyen insanlar bu duygularını değiştiriyor, katılımı artırıyor. E, iki, kendi gönlüne yatmayan, içine sinmeyen, başka partiye oy vermek istemeyen insanların da o sıkıntıdan kurtarıyor. Yani niye? Herkes sevdiği, beğendiği, liderini e, onayladığı veya programını e, beğendiği partiye veya e, en iyi aday olarak gördüğü, desteklediği adaya oy verebiliyor gönül rahatlığıyla. Hiçbir oy zayi olmuyor çünkü toplu sayılıyor. Yani hiçbir oyun boşa gitmesi diye bir söz konusu değil. Hakikaten bir temsilde adalet sağlanmış oluyor ve alınan bu oylarla da ittifakın içerisinde dağıtırsanız belki on bin, on bir bin oy alan bir partinin bile sonuçta Gümüşhanemizde milletvekili çıkarma e, imkanı kendiliğinden doğuyor. Bu güzel bir şey. Bunun değerlendirilmesi lazım. Sonuçta e, bu sistemde insanların, tekrar söylüyorum, e, temsilli adaletle beraber oylarının boşa gitmesi engellenmiş, önlenmiş oluyor. Yani tekrar özetliyorum. Her parti milletvekili adayı çıkarıyor. Herkes beğendiği, sevdiği, onayladığı partiye veya adaya oy veriyor. Bu ittifak içerisindeyse bu ittifakta e, toplam alınan oylar hesabı yapılıyor. Milletvekili çıkarıp çıkarılmadığı ittifakın aldığı toplam oya göre belirleniyor. Milletvekilinin hangi partiden olacağı teferruat. O kendi içerisinde hangi parti fazla oy aldıysa ondan sayılmasıyla sonuçlanıyor. Bunun iyi anlaşılması lazım. Yani geçmişte bir partiyi gerilteceğiz diye güçlü olana işte yüklenelim, ona oy verelim gibi endişeler, bunların hiçbirinin artık as şey gereği yok, anlamsız. Herkes gönül rahatlığıyla kendi onayladığı, sevdiği, beğendiği partiye oy verebilir, adaya oy verebilir. Sonuçta da bu verdiği oy seçmen iradesi olarak sandığa yansır e, ve sonuç e, demokrasi içinde aslında bir kazanç olur. Yani Gümüşhane'de tekrar söylüyorum, önümüzdeki seçimlerde ben yürekten inanıyorum. Millet İttifakı'nı oluşturan partiler, oluşturacak olan partiler, tekrar söylüyorum, sayısı hangileri olduğu net değil ama sonuçta En az bir milletvekili çıkaracağı konusunda bizim gözlemlerimiz, saha çalışmalarımız hakikaten bizi e, ikna etmiş durumda. Yani garanti gözüyle görüyorum. Bu açıdan ama bunu e, tekrar söyleyeyim. Başlangıçta da söyledim. İnsanlarımızın ittifak sisteminin nasıl olduğunu, oyların nasıl sayılacağı, nasıl değerlendirileceğine dair bilgilerinin yetersiz olduğunu veya eksik olduğunu gördüğüm için bu videoyu çekmek suretiyle sizlerle bu konuyu paylaşma ihtiyacını hissettim. Yani bu konunun mutlaka anlaşılması lazım. En iyi seçmen bilinçli seçmen. Biz seçmenlerimizin, insanlarımızın gerçekten bilinçli bir şekilde sandığa gitmesini e, ve içinden geldiği gibi, gönüllerinin el verdiği gibi e, gönül ferahlığıyla e, istedikleri partiye veya istedikleri adaya rahatlıkla oy vermelerini e, istiyoruz, bekliyoruz. Bir başka e, konu da sizden ricam şu, tekrar söylüyorum. Bu konu çok bilinmiyor. Siz herkesin bildiğini zannediyor olabilirsiniz. Ama siz de bakın bunu dinler, öğrenirseniz test edin. Çok insanda bu konuda bilgi eksikliği var. Sizden ricam şu, bu paylaştığımız konuları, yani ittifak sistemi nasıl işliyor, milletvekilleri nasıl belirleniyor, nasıl seçiliyor, bunu lütfen kendinizin, yani yakın çevrenizden, ailenizden, etrafınızdan başlamak üzere insanlara, halkımıza, vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize bu sistemin nasıl çalıştığını lütfen anlatın. Bilgi sahibi olsun insanlarımız. Çünkü bilgi sahibi olurlarsa insanlarımız umutlu olacaktır. Çünkü bakın iki bin on dokuz yerel seçimlerinde hiç kimsenin beklemediği sonuçlar ortaya çıktı. Türkiye'de on bir büyük şehir el değiştirdi. Demek ki seçmen iradesi sandığa yansıyabiliyor. Yani toplum isterse nasıl seçtiği iktidarı yine sandıkla e, iktidardan uzaklaştırıp başka seçimler yapabiliyor. Siz yeter ki kendinize güvenin, e, bilgili olun, hafızalarımıza e, dikkat edelim. Çünkü geçmişte şu günlerde yaşadığımız olaylar var, bunları unutmayalım. Ama en önemlisi sistemin nasıl işlediğini gerçekten etrafımıza, insanlara anlatalım. Tekrar söylüyorum, ittifak sistemi bu. Bu bir havuz sistemi. Yani oyların topluca sayılıp topluca değerlendirmesi sistemi ve bu sistem hiçbir oyun e, ziyan olmasını, boşa gitmesini e, e, engelleyen bir sistem. Yani hiçbir oy boşa gitmeyecek bu sistemde. Tekrar e, üzerinde vurgulamak istediğim şey şu. Kim gönlünden hangi partiyi, hangi e, programı, hangi lideri, hangi adayı e, geçiriyorsa, benimsiyorsa ona gönül rahatlığıyla oy verebileceği bir sistem. Bunu sizlerin aracılığıyla ben mümkün olduğu kadar çok fazla geniş kitleye de e, iletmek, ulaştırmak istiyorum. Sizden istirhamım, ricam bu. Lütfen bunu paylaşın, insanlara anlatın. İnsanlarımız bu konuda biraz daha bilinçli olurlarsa Türkiye'yi mutlaka güzel aydınlık günler, aydınlık gelecek bekliyordur, bekleyecektir. Ben bu vesileyle tekrar hepinizde en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.